Muhteremler, başka bir konu da imsak vakti konusudur. İmsak vakti nedir peki? İmsak vakti yatsı namazının vaktinin bittiğini gösteren bir vakittir. İmsak vakti sabah namazının vaktinin başladığını bildiren bir vakittir. Aynı zamanda orucun da başladığını ifade eden vakittir. Peki imsak vakti ne zamandır? Fecr-i sadık diye ifade edilen ufukta enlemesine uzayan bir beyazlık olur. Bu beyazlık tam net göründüğü zaman imsak vakti başlar. Ama maalesef Ramazan geldiği zaman imsakla alakalı ciddi tartışmalar söz konusu olur. Kimisi der ki çok geç yiyorsunuz, orucunuz olmuyor, 15 dakika erkenden bırakmanız lazım. Böyle takvimler var biliyorsunuz. Kimisi der ki çok erkenden bırakıyorsunuz, gerek yok, yiyin için devam edin, daha hele ortalık aydınlanmadı diyorlar. Ve bu ciddi olarak tartışılıyor. Bu meseleleri gündem yapan kişiler Ramazan'ın haricinde hiç görünmüyorlar. Ramazan geldi mi bir anda ortaya çıkıyorlar. Halif turaf, farklı konuş ki tanınasın. Mantık bu. Ben şimdi burada oruçla alakalı çok enteresan şeyler söylesem, hiç duymadığınız şeyler söylesem bayağı meşhur olurum yani. Yeşil Cami'de bir imam var, oruçla alakalı şöyle şeyler söyledi derler. Hani bir adam bir ara meşhur olmuştu. Ne ile? Tavuktan kurban olur demişti bak. Hiç kimsenin söylemediğini söyledi. Herkes öyle tanıdı adamı. Onun için bu tartışmalara hiç girmeyin. Bu tartışmalar size hiçbir şey kazandırmaz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın belirlediği vakitlere uymanız yeterlidir. Diyanet takvimine uyun yeter. Ha ben tedbir amaçlı 5 dakika 10 dakika erkenden bitirmek istiyorum derseniz zararı olmaz, bitirebilirsiniz. Ama en son vakit o vakittir, ona dikkat etmek lazım. O 15 dakikayla alakalı olan mesele de fıkhi olarak çok kısa hemen izah edeyim. Şununla alakalıdır. Hani dedik ya ufukta genişlemesine çıkan bir beyazlık vardır. Bazı alimler diyorlar ki o beyazlık göründüğü anda vakit başlar. İşte bazı cemaatlerin takvimlerinde olan vakit onunla alakalıdır. Ama alimlerin genel görüşü tamamen yayılması lazım o beyazlığın. Çünkü ayet-i kerimede hatta yetebeyyene leküm, sizin için net bir şekilde görülünceye kadar devam edin. Ayet-i kerimenin devamını da okuyalım, o da çok konuşuluyor. Hatta yetebeyyene lekümül haydul ebyadu minel haydil esvedi minel fecr. Diyorlar ki siyah ve beyaz iplik ifadesi var orada. Adam diyor ki ben bakıyorum diyor ipe diyor, hala görünmüyor diyor, karanlık diyor. O değil. Oradaki maksat beyazdan maksat dedim ya ufukta beliren o çizgi genişlemesine. O beyaz çizgi Kara iplik gibi olan geceden ayrılıncaya kadar, net görülünceye kadar demektir. Orada hakiki ip manası yoktur. Bunu da söylemiş olalım. Hulasa bu konulara, bu tartışmalara hiç girmeyin. Diyanet takvimine göre hareket edebilirsiniz. Bazıları çok kötü ithamlarda bulunuyorlar. Allah'tan korkmak lazım. Oradaki hoca efendiler, bunu ayarlayan insanlar göz göre göre 83 milyonun vebaline giremezler. Siz bir Müslüman olarak bir adamın erkenden oruç bozmasına veya orucunun olmamasına vesile olamazsınız. Korkarsınız. Dolayısıyla bu işler veballi işlerdir. Ehil olanlar bunu yaparlar. Siz uymaya, tabi olmaya bakın, tartışmaları bırakın. Zaten bu tartışmalar bizim avamın yapacağı bir tartışmalar değildir. Ehlinin yapacağı tartışmalardır ama maalesef din konusu olduğu zaman herkes bir şeyler söylüyor. Allahu Teala Hazretleri ölçülü hareket etmeyi hepimize nasip eylesin.